Sabırsızlıkla beklediğim neon lambam geldi. 12 voltluk adaptör, 3.5 amper, 42 wattlık gayet kaliteli bir ürün. Burada bir tane ledi bulunuyor. Teknik dokümanına buradan bakabiliyorsunuz. Duvar aparatı ve çift taraflı bant, Bluetooth modülü ve kullanma kılavuzu ücretsiz. Mobil uygulamasını indirebileceğimiz kitapçık. QR kodu taratın ve uygulamanızı indirin. Türkçe arayüze sahip olduğu için gayet basit bir uygulama. Bu kısımda teknik bilgiler yer alıyor. Orta kısımdaki kısım video efektlerinden bahsediyor. Alttaki kısım ise Bluetooth'un teknik kısımlarından bahsediyor. Gayet kullanışlı bir kitapçık olmuş. Giriş kısmımızı bağlıyoruz. 12 voltluk adaptörümüz. Çıkış kısmını da bağlıyoruz. Yönüne dikkat ediyoruz. Eğer ters bağlarsanız uygulama üzerinden pinleri değiştirebiliyorsunuz. Adaptörümüzü takalım ve artık renk geçişlerini görebiliyorsunuz. Sınırsız renk geçişi, ücretsiz mobil uygulama, müzik ritmine göre hareket etme, geçiş efektleri, ışıkları belirlediğiniz saatte otomatikman açıp kapatma, telefonunuzu sallayarak renk değiştirebiliyorsunuz. Ortama göre parlaklık ve hızını da ayarlayabiliyorsunuz.